Evet, şimdi fırtınanın yarattığı olumsuzluklarla devam edelim efendim. Fırtına ve sağanak yalnızca kara ulaşımını değil deniz ulaşımını da olumsuz etkiledi. Artvin ve Kastamonu'da iki gemi sürüklenerek karaya oturdu. Gemilerin mürettebatı güçlükle kurtarıldı diyebiliriz. Şimdi o görüntülere bakacağız birlikte.
Bir gemi karaya vurdu.
Türkiye genelinde etkili olan sağanak ve fırtına deniz ulaşımını vurdu. Sürüklenen gemiler karaya oturdu. Gürcistan'ın Batum limanına yükünü boşaltan kuru yük gemisi dün akşam Artvin'in Hopa açıklarında demirledi. Ancak sabah saatlerinde etkili olan fırtına ve dev dalgalar gemiyi kıyıya sürükleyerek karaya oturmasına neden oldu. Kuru yük gemisinde bulunan on üç mürettebat AFAD ve Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri tarafından kurtarıldı. Kastamonu İnebolu'da ise fırtına nedeniyle Kamboçya bayraklı Vamos adlı kuru yük gemisi kıyıya sürüklendi.
Fırtınanın etkisiyle sürüklenmeye başlamış. Buraya kadar liman çıkışına gelmiş ve burada işte gördüğünüz gibi kayalara, karaya oturmuş. Herhangi bir can kaybımız ya da yaralanmamız şu an itibariyle yok.
Karaya oturan gemideki ikisi Türk on bir kişilik mürettebat güçlükle kurtarıldı.